Selamünaleyküm kardeşim.
Alo. Aleykümselam kardeşim, nasılsın?
Kardeşim şu bug videolarını çeken arkadaşlar mısın?
Ya kardeşim o benim ya.
<laughs>
Kusura bakma. Yani biz böyle de tehlikeli adamız yani.
Kardeşim bizi bitirdin ya.
Ya oğlum ben de böyle hep deli deli şeyler ya. İşte mesela geçen gece uyuyamadım. Dedim ki Ersin'e nasıl eksi yedirtirim?
Aynen.
Baktım bir bug buldum. Sonra dedim o bug'ı çekmeyeyim.
Kanka video... Hı.
<laughs> Yine de eksi yedirtmişim ama.
Kanka şey gör, senin bir videonu gördüm. Beni bitiremezsiniz diye. Harbiden seni bitiremiyoruz ama sen bizi bitiriyorsun ya kardeşim.
Aha.
Nasıl?
Ya Ersin yapma.
<laughs>
Bak bunu atacaklar TikTok'a. Yine benim bana olan olacak Ersin.
Yok yok ben gördüm videoyu. Herhalde TikTok'ta viral olmuş bu. Araçta görünmeyen insanlar. Ego ile alakalı bir durum yokmuş.
Aynen, aynen.
Hani o yüzden
Yok kanka ben çekmedim bile onu zaten.
ha.
Ben gördüm onu, dedim ki anasının gözü. Böyle insan mı öldürür hiç gözükmeden? Onu dedim bunu atılmaz dedim. Ben bunu direkt reportladım geçtim. Ben sadece şeyi çekmiştim bu. Ne onun adı? Biliyorsun. Uzaktan kumandalı geziyor ya, boş boş arabayla gezebiliyorsun ya.
Ha.
Ben onu çekmiştim eskiden, o kadar yani.
Uzaktan kumanda. Kardeş PUBG Mobile'de neler oluyor ya?
Ha, araba sürüyorum. Kardeş işte yani Fatih'e gelemiyoruz, biz de araba sürüyoruz.
Aynı oyunu mu oynuyoruz? Aynı oyunu oynuyoruz değil mi emin biz?
Ya bizimki daha eğlenceli. Seninki daha hard, hard rank kasma olduğu için biz onu yapamıyoruz.
<laughs>
Biz de böyle arabayla geziyoruz işte.
He, anladım kanka ya. Dedim izleyiciler de anlasın hani şey yapmasınlar. Sana çok yüklenmişler galiba. Hani sen gösteriyorsun ya bazı şeyleri o yüzden.
Ya kanka ne olduysa ya yine sonunda değdirdin ya ucundan bana.
Kanki ama heh, evet.
Bak dün gece hiçbir sıkıntı yoktu. Bir anda ya şey 2-3 gibi falan.
Oy kanka o ha.
Sonra bir Instagram'a bakayım dedim. Heh, Instagram'da bana bir kaymışlar.
Dün ne oldu? Sen anlat.
Sonra yorumlarıma baktım. Yorumlarıma kaymışlar. Lan dedim ne oluyor? Bir hiç bir nereden olduğunu da bulamadım. Hani kim ne patladı onu da bulamadım. Baktım herkese böyle ama şey ailevi değerlerimden dini ırki değerlerime kadar şey sevgilerini sunmuşlar.
Ya çoluk çocuk onlar olur öyle. Kanser kitle onlar.
Ya ben de açıkladım ya.
Kanka şöyle bir şey var. Biz dün patladık. Dün ne oldu biliyor musun? Bir oyun girdik Runik. Bir de bizi biliyorsun hani biz birinci olmasak eksi yiyoruz. Kanka bir araç geldi, insansız araçlar geliyor tamam mı?
Aha.
Patlattık falan filan. İkincisi geldi. Arada kaldık falan filan göremiyoruz zaten öldürdüler. İkinci oyuna girdik yine Runik. Yine aynısı. Ne kadar girsek de geliyorlar. Habire geliyorlar kanka. İnsansız bir şekilde geliyorlar. Taktiğini de bilmiyoruz. Araç patlatmaya çalışırken adam içeriden seni vuruyor. Yok yani taktik yok. Anladın mı?
Eve giriyorsun.
Evet evde anca bir şey yapabiliyorsun.
Eve giriyorsun direkt.
Doğru o var mesela. Ev yoksa bittin sen. Adam araçla habire yanına yanına geliyor böyle.
Duvar örüyorsun.
Tamam mı?
Duvar örüyorum bak, ben onları çözdüm kanka bugün.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak şimdi bak izleyiciler beni bilir. Ben mesela karşıya böyle hile mile geldi mi? Mesela biz şey yapıyoruz mesela savunuyoruz. Eğlenceli oluyor benim açımdan, ekip açısından da ama şu an değil işte. Şu an yani sıralamada puanlar birbirine çok yakın. İlerlemeye çalışıyoruz ya. Bu tür şeyler normalde şey yaparım.
Aha.
Oynarım bunlara karşı. Bana göre eğlenceli de olur mesela ama şu dönem çok can sıkıyor bu bug'lar. Tabii Rooney'i bıraktık o yüzden mesela artık oynayamıyoruz. Runic bitti bizim için.
Ya benim anlamadığım hiçbir YouTuber'ın, çok özür dilerim ama götü yemezken ben delikanlı gibi çıkıp Fury takımı en iyi emülatör, ama kötü anlamda değil o, iyi güzel anlamda.
Aa kardeşim sen de.
Fury takımı en iyi emülatör takımıdır diye <clears throat> benden başka diyen de duymadım. Ben çıkıp bunları söylerken Ersin'i ben çok seviyorum, ekibine saygım sonsuz, böyle destekliyorum, şöyle destekliyorum diyen adamken hani senden bana izleyicilerden böyle tepki gelince ben çok üzülüyorum.
Selamünaleyküm.
Kardeşim
Başkasından gelse derim ki aman derim ya tanımam etmem el alem derim ama hani böyle gelince daha üzücü oluyor.
Sesim geliyor mu abi? Aleykümselam.
<coughs>
ya düşüncelerin için teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim benim. Ama işte şey insanlar da hani görüyor ya bizi sabah akşam burada bekliyorlar. Saatlerce biz yayın yapıyoruz ve 3-4 puan için. Bir de hani bizim leş puanı doldu. 9000'in üstüne çıkılmıyor. Doldu ya bana puan vermiyor.
Hı hı.
Sıralamadaki ilk 3'e 4'e de vermiyor. Ve biz bir oyun atıyoruz kanka yarım saatte 5 puan 6 puan için. E bir de o hileciler geliyor ya kanka. Bizden 20 puanı tak diye bir alıyor. Bizim 2-3 saati bir götürüyor. E insanlar da şey yapıyor mesela. Üzülüyorlar. Bazıları o kanser kitle de şey yapıyor. Hani sen mesela efsane mi gerçek miden gösteriyorsun ya bir şeyler. Onlar da seni sorumlu tutabiliyor mesela.
Aha.
Düz mantık anladın mı? Düz mantık. Sen göstermişsin gibi.
Evet.
Düşünmüyorlar çok fazla.
Ya olabilir ya.
Onların hatası tabii.
Ya olabilir. Onlar işte o kadar körü körüne sevdalı ki hiç araştırmadan birazcık. Hani sen zarar görünce onların da canı yanıyor.
Evet.
Muhtemelen atağa geçiyor orada yani.
Tabii tabii kanka. Onlar çok üzülüyor ya. Çok kafaya takıyorlar.
Ama hani bunu sen biliyorsundur diye düşünüyorum. İzleyicilerin de bilsin. Fury takımına verilecek benim tarafımdan en ufak bir zarar kendime vereceğim çok büyük bir zarardır. Çünkü en büyük destekçilerinizden biriyim. Her yerde de açık açık söylüyorum.
Ya teşekkür ederim kanka ya. Bize karşı dikkatli olduğunu biliyorum zaten. İnsanlar da dikkat ediyor biraz ama sen biraz daha böyle <laughs> destekliyorsun. Teşekkür ederiz. Sağ olasın yani. Biz de işimizi yapmaya çalışıyoruz işte burada.
Ne demek canım, estağfurullah.
Böyle kardeşim.
İyi tamam yavrum.
Tamam kanki biz ranka geçeceğiz.
Çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim konuştuğumuz için de.
Allah'a emanet.
Güzel, iyi geldi bana da sağ ol. Herkese çok çok selamlar. Bu arada Ersin haklı arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bu konuyu unutmayalım lütfen. Öpüyorum, hadi iyi bakın kendinize.
Dur sana bir uçak yollayayım.
Yollama lan yollama. Ben kasmıyorum öyle şeyler, sevmiyorum ben. Lan yapma la yapma ya.
Kalpli attım. Kalp, ama kalpli. O ayrı. Normal değil bu.
Haydi o zaman ben de senin izleyicilerine Royal Pass ısmarlayayım.
Bunun anısı var.
Kodu atarım birazdan sana. Çekiliş yapsana bir tane.
Yapıyorum şu an. Var çekilişim.
Tamam. Bir tane de benim için ekstra yap, tamam mı?
Tamam tamam kanka. Teşekkür ederim. Hadi kendine iyi bak.
<laughs> Hadi öpüyorum, çok iyi yayınlar. Kolay gelsin size de.
Eyvallah.
Hadi eyvallah abi.